Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün e, Try Europe üç oynayacağız arkadaşlar. Benim adım Ergün. Arkadaşlar Abbas diyelim ya da istediğiniz diyebilirsiniz. Şimdi bugün Dorsa götüreceğiz arkadaşlar. Bu tırımızın ismini bilmiyorum. Aldım, modifiye ettim, çalıştıralım. Her şeyini bir yakalım. Sonra zaman ışıklarımızı yakalım. Uzunu yakmayalım. Neden çok yukarıda? Allah Allah. Evet arkadaşlar gelelim. Şurada bir uyuyalım arkadaşlar. Bir sabah olsun. Sabah da saat altı yedi gibi sabah. Oh, içimiz açıldı be. Öğlen oldu. Işıkları kapatalım arkadaşlar. Sabah gideriz. Hadi gidelim. Dönmüyor ki. Hadi oğlum. Ben bir dorsa alayım arkadaşlar. Dorsa ne taraftaydı? Yanlış gidiyor. Ben bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dorsa alma yerimize geldik. Şimdi şuraya gelelim arkadaşlar. Şuradan dorsamızı alalım. Ee, ne alsak arkadaşlar bugün? Ee, makarona alalım mı arkadaşlar? Kablo makarna. Alalım. Yeşil kablo makarna götürelim o zaman. O da yavaş. Vurduyduk neredeyse. Vurmamışız. Ben buna en çok man diyorum arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor be tır maşallah. Gel dayı gel gel gel. Şafak. Şafaklayarak geliyorlar. Bismillah. O, o kamera neden gelmiyor? Kamera bir dönsene kamera. Kaldıralım şunu ya. Hah, bağladık. Geri indir. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Kamerayı, tamam gidelim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yolumuza çıkalım arkadaşlar. Yavaş bir şekilde. Şöyle frenlerimize dokunalım. Düşük yakıt diyor. Yakıt alırız ya.
Ay. Uzun video olacak herhalde, on yedi on sekiz dakika. Işık var da durmayalım arkadaşlar. Tabi gerçek hayatta duracağız da. Hileliyim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bakın burada bir sürü çekicilerim var. bir, iki, üç. Şuradan benzinimizi alalım sonra çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar benzinimizi doldurduk. Yolumuza çıkalım arkadaşlar, bir müzik gelecek. Müziği dinleyelim.
Aman yeni geldi mi dedi ah da gurbette, gurbette. Başım halas olmaz kadadan dertten vay dertten. Adamın kemlik mi gelir? Mert oğlu mertten vay mertten.
Kötülerin dalı kölgesi olmaz. Adama kemlik mi gelir mert oğlu mertler. Kötülerin dalı gölgesi olmaz. Vay olmaz. Aman yüz dolanda kadınlar aslanır. Ah, yüz olan her yokuşa katlanır. Katlanır. Aman yüz gölgesinde yüz saklanır saklanır. Oy. Kötünün dalı gölgesi olmaz. Yiğit gölgesinde yiğit saklanır. Kötünün dalı gölgesi olmaz. Vay olmaz.
Ankara'da bir gazinoda çalışmaya başlar. Burada çalışan bir kadın vardır. Leyla. Kara kaşlı, siyah saçlı Leyla. Sever onu dinlemeyi.
Koca koca dünya.
Aşık olur Neşet abimiz Leyla'ya. Tutulurlar birbirlerine. İçi içine sığmaz. Ardı ardına türküler yakar Leyla için. Evlenmeyi koyar kafasına. Ama babası Muharrem Ertaş istemez Leyla'yı. Bize bu gelin uymaz der. Leyla'nın sahneye çıkıp şarkı söylemesi baba Ertaş için kabul edilemez bir şeydir. Karşısında durur bu evliliğin. Evladım türküsüyle uyarır Neşet'i.
Temiz ruhlu saf kalplisin, şöhretsin. Hakkın vardır evlenmeyen evladım. Mevlam sana yapanları kahretsin.
Aslı bozuk alma dedim evladım.
Babasının Leyla'ya aslı bozuk demesi Neşet'in canını çok yakar. Küser babasına. Leyla'dan vazgeçecek hali yoktur elbet. Tıpkı babası gibi bir türküyle haykırır cevabını babasına. Her yerde duyduğunuz kadınlar insandır, biz insanoğlu sözü de işte bu atışmayla doğar Neşet'in yüreğinden. Neşet gönül verdiği kadına aslı bozuk diyen babasına türküsüyle senin fikrin bozuk gel şu insana der. Muharrem Ertaş dinler bu cevabı, kırılır Neşet'e. Bu sefer uzun sözler yazmaz üstad. Tek ve son bir dörtlükle cevap verir.
Küsmedim neşedim kahrettim sana. Baban değil miydi? Sormadın mı bana? Olan olmuş yavrum. Ne deyim sana? Vay sana. Sen aklını yitirmişsin evladım. Evladım.
Dinlemez Neşet babasını. Leyla ile evlenir. Yedi yıl evli kalırlar. Üç de bebeleri olur. Babasıyla Leyla'nın arasında sıkışıp kalmış bu delikanlı kaybeder sevdiği Leyla'yı. Ayrılırlar. Bir bakıma haklı çıkar babası. Bu hikayeden yanıp küle dönen ciğeriyle bir türkü çığırır Neşet hepimizin bildiği.
Cahildim, dünyanın rengine kandım. Hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım. Ölürüm sevdiğim, zehirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Sözüm yok şu benden kırıldığına, gidip başka dala sarıldığına. Gönlüm inanmıyor ayrıldığına. Gözyaşım sen oldun, kahirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin.
Leyla ile ayrıldıktan sonra en içli eserlerini söyler Neşet. Hüzünleriyle çalar, acılarıyla söyler. Yazımı kışa çevirdin der Leyla'ya.
Yazımı kışa çevirdin, karlar yağdı başa Leyla. Viran oldu evim yurdum, ne söylesem boşa Leyla.
Neşet'le babası Muharrem kırgındır. Ama ne olursa olsun Neşet evlattır bir kere. Üstad alır eline sazı ve tüm bu olanlardan sonra bir bozlak daha yakar.
Tükettim ömrümü, koymadım özümü. Atasözü tutmayan var dizimi. Leyla çıkmış konsere, takmış pozunu. Bu da bize bir güldür evladım.
Neşet babasının bu bozlağına cevap vermez. Aradan yıllar geçer. Muharrem Ertaş hastalanır. O sırada Almanya'da yaşayan Neşet'e haber verilir. Apar topar kalkıp gelir Neşet. Lakin babasının son nefesine yetişemez ve baba oğul dargın giderler bu dünyadan. Sözde dargınlıktır tabi bu. Onlar ezelden ruh eşidir bir kere. Peşine Neşet babaya yakılmış en güzel ağıtlardan birini yakar.
Uzak yoldan geldim,
Hasretim için hani nerede babam Muharrem nerede?
Neşet Ertaş'ın artık tek bir vasiyeti vardır. Beni ustamın, babamın ayak ucuna gömün der. Neşet Ertaş'ın bu vasiyeti yirmi beş Eylül iki bin on ikide yerine getirilir.
Yalan dünyada ne tuttu? Gönlüm geldi geçti.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Muharrem Ertaş ve Neşet Ertaş. Neşet Ertaş'ı herkes bilir ama Muharrem Ertaş'ı bilmeyen bilmeyen oluyor arkadaşlar. Çok kişi bilmiyor Neş Neşet diyorum Muharrem Ertaş'ı. Ama Neşet'i bilen he, tüm dünya biliyordur herhalde Neşe, Neşet'i. Arkadaşlar bugün Neşet'i ve Muharrem Ertaş'ın günlük hayatını anlattık ya da öldüğünü ya da sevdiğini Neşet'in. Evet arkadaşlar, şu görüşle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Açıklama linkinde benim kuzenimin kanalı var arkadaşlar. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Cerenimo.